Herkese tekrardan selamlar. Bugünkü oynanış ve dereceli videomuzda her ne kadar metada olmasa da aslında işlevselliği çok yüksek olan Annie var. Rünlerimizi ve eşyalarımızı da yansıtalım ekrana. Ayrıca sağ üstteki kartı tıklayarak öteki şampiyon rehber videolarıma ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek çıkarsanız da çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Şimdi koridor aşamasını biraz en iyi anlatalım. Annie'nin Q'sunun özelliğini biliyorsunuz ki Q'su ile bir birim katlettiği zaman mana bedelini size iade ediyor. Berbat attım bu arada. Mana bedelini tamamen size iade ediyor. Şimdi gördüğünüz üzere üstüne bekleme süresi yarı yeniyor. Ondan sonra bu şekilde farmlayacaksınız sürekli. Dördüncü stack'i aldıktan sonra dördüncü stack'te bekletebilirsiniz. Q kullanmayabilirsiniz. Hani neredeyse hiç manamız azalmadan stun'ımızı oluşturmuş olduk. Rakibi rahat bir şekilde dürtebiliriz. Hatta şu minyonu aldıktan sonra alamadım ben ama siz onu alırsınız. Rahatça dürtebilirsiniz diyecektim de Lee Sin yaklaşmıyor. Karşımda Ekko'yu bekliyordum ben. Lee Sin geldi gele gele. Neyse farmlamayı oynayacağız. İki tane berbat bir şekilde kaçırdım ama. Arada duracağız böyle minyona yaklaşırken. Hiç riske atmayacağım. Ölmeyi göze alamam şu anda. Zaten ilk ışınına koridoru kullanabiliriz. Çünkü Annie'de hızlı bir şekilde altı olmak çok önemli. Şurada Ekko gitti diye gösterelim. Şimdi bu kadar altınımız var ama bir adet kuvvet kitabı, bir adet sürat çizmesi alacağız. Yanında da görüş totemimizi alalım. Çünkü yırtıcı aldığımız için sürekli olarak kullanmamız gerekecek bu özelliği. Zaten bekleme süresi oldukça kısa yenilendiğinden ötürü. Normalde koridoru TP atardım, Lee Sin hiç itmedi. Lane'i sabit tuttu sağ olsun. Beni düşündü. Yani en azından bota ya da topu atabilirim bu durumda. Bir olay çıktığı zaman. Ultim var. Şu an Kayn'in gelmesiyle beraber. İyi de. Hadi yetiştim. Hop. Yırtıcının özelliği sağ olsun yetiştik. Güzel. Temiz bir kill oldu. Kayıp cilti bitirdik. Bundan sonra tamamlayacağımız sistem Hextech GLP 800. Bu eşya sayesinde sürekli rakiple aramızdaki mesafeyi hızlı bir şekilde kapatacağız. Kafalarını sürekli stun atacağız. Tam bir CC machine olacağız. İyi, minyonda bayağı öndeyiz şu anda. Hatta bir dive deneyebilirim. Bye bye.
Ekko'nun ultisi var. Şu an kesemem büyük ihtimalle ama. Yok ya, burst atacak gücüm yok şu anda. O can da olsa bile. Daha base atamadım ama bota gitmem gerekiyor. Bir tane... Ah tamam, çok güzel öldürebildim. Çok güzel. Yırtıcı geliyor. Stunladım. Çok güzel. Bir skora karşılık 3 skor. Daha ne olsun. Dürteceğim seni. Bir double buff'ım da var. Hop dive da attık. Kill'i de aldım. Çok güzel. Oo. Yalnız orada olay çıkarmayın, canım az. Daha base atamadım, altınıma bak. Lux ne yaptın? Arkadaşlar manyak. Ohohoho. Süper, süper. 4K gold ile base attım. Çok güzel eşyalar tamamladım. Ancak Ekko base attığımı görüp mide vadi saldı. Bu yapılır mı bana? Ya vadi kuleme vuracak. Kayn. Kayn. Kulem gidiyor. Teleportum yok. Neyse. Lee Sin, seninle bir hesaplaşalım mı biz? Gel buraya. Hayır kaçma. Vuracağım ki sana. Gel buraya. Bye bye. Ya Hex'te GLP almış ve yırtıcısı olan bir yeniden asla kaçamazsın. Lee Sin olsan bile. Sen ne yaptın Ekko? Bana kafa tutabileceğini zannettin mi gerçekten? Ultin yokken. Aa, oh, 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 oh. SS erken geldi arkadaşlar. Orada manyak mısınız, olay çıkartıyorsunuz, sıkıştırdınız kendinizi. Lux'ın adamların üstüne atlaması peki?
Ben Urgot'u beklemiyordum burada. Neyse yaşıyorum. QW gelirse. QW. Hayır. Kaçma canla. Eko ölümünü atladı. Ben seni stunlayacağım ki Lee. Bye bye. Tüh, Urgot da ölseydi iyiydi. Garantilemek için Q atmak istedim. Tamam, asist geldi, güzel. Kayn öldürdü. Mid'e TP attı Urgot. Olay çıkartabilirsek aslında ya da burada mı beklesem? Janna buraya gelir mi? Gelmez. Arkalarından dalsam bana yetişemeyebilirler ama. Ya da dur. Ey selam Lee Sin. Ne haber? Ya flashlamasana. Ölmez diye attım. Ben bayağı kaşındım bu arada. Tamam. Ayımla iş yaparım. Ayı koş. Koş Tibbers koş. Vur Tibbers. Süpersiniz. Şu an adamların yapabileceği en ufak bir şey yok. Çünkü Annie ile gerçekten çok rahat bir şekilde öteki koridorları oynayabiliyorsunuz. Bu arada Morello'yu da bitirdik, üstüne Rabadon alalım. Yani rakip takımı sürekli olarak geri düşürebiliyorsunuz. Sürekli olarak rakibi CC atıp takımınıza kill aldırıyorsunuz ya da siz alıyorsunuz. Acayip üstün bir şampiyon aslında. Çok güçlü. Urgot'u kesebilecek kadar güçlü müyüm acaba? Deneyelim. Hey! Ultim olsa kesermişim. Ho, bir saniye. Boom. Ultim geldi. O kadar da değil. Tibbers'la vuralım kuleyi. Totem olsa yakında bir yerde. Orada var. Ama yetişemem. Zaten oraya yakınım yani. TP atacağım süreyle aynı anda gidecektim. En azından base'lerini bozayım. Buradalarsa. Aa. Aa. Aa, Ekko ne yapıyor? Aa, ölmedi. Ölür demiştim. Hayır, sal beni, sal beni, sal beni. Ay, hayır, yaşayacağım, yaşayacağım, yaşayacağım. Aa! Rabadon almaya bayağı az kaldı. Hatta şu anda bekleme süresini azalmada kasarsam hiç ölmem. Çünkü sürekli Q ile W atabileceğim. Sürekli can emeceğim. Mükemmel avcı, pardon aç gözlü avcı girdiğim için ismini yanlış söyledim. Orada olay çıkardınız, iyi güzel. Tamam, topladılar. Ben burayı TP atsa mıydım? Neyse yetiştim ya. Bakın şimdi Vayne'e slow attık. Ama ben blok yedim voleyden. Tatsız.
Voleyden blok yemeseydim ulti atacaktım oraya ya. Aha. Geldim. Olay var dediler, geldim. Boom. Skill kalmadı ama şu anda. Bu biraz beni üzüyor. Boom. Bitkinliği geç attın canına. Gel buraya. Kaçma. Bu arada size güzel bir bilgi vereyim. Tibbers'ta normalde R ile tıklayıp yönetebiliyorsunuz, vurdurabiliyorsunuz ama inhibitör ve kule gibi birimleri bazen kuleleri vuruyor. İnhibitör ve ana merkezi vurdurtmak için CTRL'ye basıp sağ tuşunuzla basmanız gerekiyor. Tibbers'ı inhibitöre falan vurdurtmak için. Aklınızda tutun bunu. <laughs> İyisi neye uğradığını şaşırdı. <laughs> Tamam, o kadar koruyamam Jhin. Geri çık. Korurmuşum aslında. Bayağı vuruyorum. Daha Rabadon bitmedi. Beyni ister miyim? Çok kule altındalar ama ya. Tamam, Janna'yı da aldım. Oyun bitti. Ben base atıp eşya alacağım. Bitirme. Minyonlar ciddi misiniz? O kadar altın kastık, bir Rabadon bitirme fırsatımız olmadı. Dur, bitirme. Rabadon'u alacağım. Çok güzel. Üstüne bir de bekleme süresinde azalma eşyası aldık. Tamam. TP'mizi harcayalım. Gerek kalmadı. Hepinizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Hatta LP'mize de bakalım şu anda. Çok güzel. Seriye çıkmamıza çok az bir LP gerekiyordu. Seriye çıkartmadan bizi direkt terfi etti. Gümüş 4 olduk. Artık hedefimiz şu anda altın. Artık 4 gün sonra yeni bir şampiyonla görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.